Dünyanın kaderi başarmamıza bağlı. Bahane yok, tek görev var. Dünyayı kurtarmak. Katil robotu sivillerin yaşadığı bir yere gönderelim. Harika fikir. Plan ne? Robotu önden göndermek mi? Mantıklı. Bırakın ben önden gideyim. Malzememin hakkını vermem gerek. Katil robot modunu açıyorum. Söylemedi demeyin. Birkaç mermi bana koymaz. Siz narin insanlar için durum farklı tabii. Sakın vurulmayın. İnsan yedek parçası zor bulunuyor. İnsanlarla radyantlar yan yana. Ne garip bir dünya. Ölümcül mod devrede. Şaka şaka. Ölümcül mod hep devrede zaten. İtirazınız yoksa tüm hedefleri indireceğim. İsteyen gelebilir. Botlara karşı çalışın biraz. Benim yapım farklı. Hangi teneke bu kadar etkili? Yere yığılırsam tekrar başlatın. Beni hurdacıya vereni öldürürüm. Yine bizi öldürmeye çalışacaklar. Çok şaşırdım. Bu kadarını becerebiliyorlarsa eğitim moduna geçebilirim. İş silahta değil, kullananda. Birileri son güncellemeyi kaçırmış. Toplayın şunu. Karşıda Astra var. Çok güçlü ama ölümsüz değil. Karşıdaki Skye'ın neye dönüştüğünü gördüm. İşini hemen bitirelim. Güvenin bana. Etkileyici Reyna. Brimstone tebrik etmemi emretti. Programımda seni öldürmek var Reyna. Bana koz verme. Size düzeltme. Onlara yaptıkları için bütün Reyna'ları öldüreceğim. Reyna'ları kimsenin ruhuna el süremeyecek. Söz veriyorum. Tuhaf geliyor Sage. Benim dünyamda sen şifacı değil, silahsın. Bu defa yüzünü kara çıkarmayacağım Brimstone. Brimstone, sana sarılırdım ama ölürsün. Ciddiyim, sarılmak yok. İşimiz bitince bilardoya Breach. Paranı almayı seviyorum. Yeniden omuz omuzayız Sova. Ölümcül ikili. Killjoy oyuncaklarına katil robot diyor. Güzel espri. Komik. Donanımımda gözüm var Cypher, biliyorum. Sakın. Tamam reis. Sen renkle, ben şarapnelle. Maksimum hasar. Kaydını ölümcül tehdit sınıfına çekmekte fayda görüyorum Yoru. Diyeceklerim bu kadar.